Bugün çok güzel, pratik, lezzetli bir kurabiye yapacağız. Bunun bir adı tarçınlı kurabiye de olabilir, un kurabiyesi de olabilir, pratik kurabiye de olur. Artık adını siz ne isterseniz. Bunun için gerekli malzemeler: iki tane yumurtanın sarısı, yüz elli gram tereyağı, yarım su bardağı pudra şekeri, kabartma tozu, vanilin, iki buçuk su bardağı un. Tereyağımızı derin bir kaba alıyoruz. Tereyağımız oda sıcaklığında erimiş vaziyette olacak. iki tane yumurta sarısı.
Herhangi bir süt, su vesaire katılmıyor değil mi?
Hayır, hiçbir şey katılmıyor. Yarım su bardağı pudra şekerini böyle krema haline gelecek kadar karıştırıyoruz. Dileyen bunun içine bu aşamadayken böyle çay kaşığının ucuyla tarçın da katabilir. Ama ben üzerine koyacağım tarçını. İyice krema haline geldi. Yumurta sarısı, pudra şekeri ve yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağı. Şimdi bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekliyoruz. iki buçuk su bardağı unumuz var. Bunu biraz kontrollü bir şekilde ekleyelim.
Hepsini eklersen topucuk topucuk oluyor değil mi?
Evet. Hem daha iyi karışması için.
Makine falan kullanmaya gerek var mı?
Krema haline getirirken dileyen kullanabilir ama elde zaten oda sıcaklığında olduğu için tereyağı çok kolay geliyor. Dileyen yine de mikserle yapabilir ya da yoğurma makinesi varsa onunla da yapabilir. Kalan unu da ekledim. Artık kıvamını almaya başladı.
Bu şekilde yoğurmaya devam mı?
Evet, iyice toparlanana kadar.
Kıvamı nasıl olacak?
Kulak memesi yumuşaklığında. Ama bu iki buçuk su bardağı un yeterli. Daha fazla koymayın çünkü kıyır kıyırlığı gidiyor. Hamurumuz gördüğünüz gibi ele yapışmıyor. Gayet güzel bir kıvamda.
Daha fazla bir una gerek yok yani bu durumda.
Kıvam tutmasaydı un ekleyebilirler değil mi?
Bardaktan ya da undan yana belki sıkıntı olabilir, belki isteyebilir ama bu ölçülerde gayet de güzel oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi fırınımızı açtık, yüz yetmiş derecede ısınıyor. Tepsiye yağlı kağıt serdik. Küçük küçük, cevizden birazcık küçük yuvarlıyoruz. Fırın tepsisine dizeceğiz.
Şeklini herkes kendi kafasına göre ayarlayabilir değil mi?
Aynen öyle. Ama buna kalıp uymaz. Kalıpla yapılmaz bu kurabiye. Kurabiyemiz bitene kadar yağlı kağıt üzerine aynı işlemi yuvarlayarak yaptık. Şimdi yüz yetmiş derece ısıtılmış fırında fanlı fansız fark etmez. Üstü beyazlaşıncaya kadar pişireceğiz.
Üstü beyazlaşıncaya kadar mı pişirilecek?
Evet, üstü beyazlaşıncaya kadar, eğer yanında da kalıyorlarsa altını kaldırıp bakabilirler. Gördüğünüz gibi gayet güzel üstü beyazlamış. Böyle durduğu zaman piştiği anlaşılmıyor. Şu ayrıntı, altı piştiyse bu yumuşaklığına kesinlikle aldanmayın, pişmiş demektir. Artık çıkarıp soğumaya bırakabiliriz. İyice soğuduktan sonra servis aşamasına geçeceğiz. Oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. Kurabiyemiz çok güzel bir şekilde pişti. Pudra şekeri ilk önce. Çok pratik ve kolay kolay bayatlamayan bir kurabiye bu da.
Hazırlaması da çok kolay.
Çok kolay, çok pratik. Şimdi tarçın. Şimdiden yiyenlere şifa olsun, afiyet olsun.